Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Torido. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber inek farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoyu beğenseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, ben videodan önce böyle biraz birkaç tane yapmıştım. Birkaç tane fazla aslında, birkaç tane diyorum. Ve şuradakiler arkadaşlar olmamışlar. Şurada iki tane daha denedim. Bunlar olanlar. En son halde şöyle olur. Evet, şimdi gidelim yapalım diyeceğim. Yapmaya başlamadan önce hemen eşyalarımızı gösterelim. Sandık, su kovası, ladin tuzak kapısı, isteğinize bağlı, istediğinizi alabilirsiniz bunu. Lav kovası iki tane, sonra gözlemci, huni, kızıltaş tozu, taş düğme, bu da aynı istediğinize göre istediğinizi yapabilirsiniz. Fırlatıcı, sonra beyaz boyayacağım, bu da istediğinize göre. Blok, bu da istediğinize göre gene. Arkadaşlar bu iki inek çarpı yumurtası buğday, siz büyük ihtimal Survivor'da yapmak için izleyeceksiniz bu videoyu. Ondan dolayı ben hızlıca gösterebilmek için aldım bunları. Siz çağırarak getireceksiniz. Hemen başlayalım yapıma. Şöyle kıralım şuraları. Heh. Öncelikle şöyle çok affedersiniz, şunları alalım. Öncelikle iki tane blok kırın arkadaşlar. Sonra bu bloklara hemen sandığınızı yerleştirin. Sonra onların hizasından sandıkların buraya doğru 4 tane daha kırın. Sonra hunilere yerleştirin. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, sonra hunilerin arkasına, yani şu hunilerin arkasına şuradan gözlemci koyun ki gözlemci bize baksın. Gözlemcinin ortasına da taş düğmeyi koyun. Sonra arkasını aldığınız bloklarla kaplayın. Benim kapladığım şekilde. Şuralarda bir şöyle aynı böyle gözükecek. Böyle kaplayın. Sonra tam huninin üstüne şuraya yani bir tane fırlatıcı, buraya da bir tane fırlatıcı koyun. Şuraya şöyle blok koyup üstüne tekrardan fırlatıcı koyun. Şu boşluk alana da kızıltaş tozunuzu koyun. Şunların işlerine şeyleri koyalım. Lav kovası alttakilere. Üsttekilere de su kovasını koyun arkadaşlar. Sonra odununuzla şöyle kaplayın şurayı.
Şöyle kaplayacaksınız. Arkadaşlar evet. Şöyle kaplayın odunuzla. Sonra şu tuzak kapınızı alın ve şöyle koyun alttakilere. Üstte de şöyle koyun. Heh. Burayı da aynı şekilde yandan sadece kaplayın. Şöyle oldu. Sonra camı alıp camla şuraları gene istediğinize göre alabilirsiniz. Şuraları şöyle camla kapatacağız. İçeridekileri görmek için, içeride ne olup bittiğini görmek için şu ortadan şey yapalım. Şöyle, heh. Evet oldu. Evet, şimdi bir tane daha şuraları kapatalım. Şurayı kırın arkadaşlar. Bir tane taş düğme yapıştırın buraya. En alta da bir tane daha blok koyun. Şunun üstüne. Evet. Bloğumuzu koyduk. Sonra işlem tamam bitti arkadaşlar şu an. Böyle anlık olarak lavlar geliyor. Suyumuz ne durumda? Açtığımızda geliyor. Kapattığımızda gidiyor. Tamam, güzel. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle alalım inekleri. Hop, güzel. Hemen koyalım. Evet. Arkadaşlar bunları beslerken beslemeden önce suyu açın. Sonra besleyin. Ve bunlar yaklaşık 20 tane 20'ye yakın oldular mı? Bayağı olsunlar burada. Büyüsünler üstelik burada. Sonra suyu kapatın. Onlar ayrı ayrı düşecekler. Daha sonra da suyu açmadan artık besleyebilirsiniz. Ama öncelikle ilkten suyu açıp bayağı böyle biriktirin, burada kalsınlar. Hemen verelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldiler. Orada duruyorlar. Hemen şöyle size şey olarak da göstereyim. Aşağı nasıl döküldüklerini. Suyu kapattığımızda aşağıya dökülüyorlar. Gördüğünüz gibi. Ay düştük. Onlar oraya gitti. Bazen olabiliyor arkadaşlar. Onlar oraya gitti mi sıkıntı etmeyin. Arkasından kırıp o kapağı açtığınızda düşer yani. O sıkıntı değil.
Evet arkadaşlar, sonra buraya yığılıyor. Bunlar büyüdü mü şuraya tıkladığınızda huniler sayesinde sandığınıza ulaşıyor ve pişmiş bir şekilde etinizi rahatlıkla yiyebilir hale geliyor etiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.